Bu güzel Ankara sabahından herkese merhaba. Fresenius Medical Şirketi ile birlikte ortak gerçekleştirdiğimiz sürekli renal replasman tedavileri hakkındaki küçük sohbetler dizisine hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız solüsyonlar. Yapacağımız renal replasman tedavisinin etkinliği aynı zamanda hastada gelişebilecek elektrolit bozukluklarını önlemek için kullanacağımız solüsyonlara hakim olmak çok önemli. Bugün sizlere Fresenius Medical şirketinin şu ana kadar piyasada bulunan solüsyonlarına ait portföyü göstermek istiyorum. Buradaki temel farklar içeriklerindeki elektrolitlerden kaynaklanmakta ve elektrolitleri burada milimol bölü litre olarak ifade edeceğiz. Hepinizin bildiği gibi heparinli ya da heparinsiz CRRT çevirdiğimiz zaman ya da sitratlı antikoagülasyon uyguladığımız zaman solüsyonlar arasında bir takım farklar var. SISA olarak tanımlanan, üretilen solüsyonlar temel olarak sitratlı antikoagülasyon amacıyla kullandığımız diyalizat solüsyonları. Multipik olarak tariflediklerimiz ise heparinli, heparinsiz CRRT'de kullandığımız hem diyaliz hem de replasman solüsyonları ya da SISA çevirdiğimiz zaman eğer bunu post continuous hemodiyafiltrasyon olarak yapacaksak replasman amaçlı kullandığımız solüsyonlar olarak tarifleyebiliriz. Yani SISA çeviriyorsak SISA'ya özel diyalizat solüsyonu kullanmamız lazım. Gene SISA çeviriyorsak replasman solüsyonu olarak standart solüsyonları kullanabiliyoruz. Heparinli ya da heparinsiz sürekli renal replasman tedavisi yaparsak da multipikleri kullanıyoruz. Şimdi hepsinin içeriğine tek tek bakacak olursak önce sodyumla başlıyoruz. Sodyum içerikleri standart solüsyonlarda hemen hemen aynı, 140 civarında. Ama SISA dediğimiz sitratlı antikoagülasyon uyguluyorsak içeriğinde diyaliz solüsyonunda bir miktar sodyum daha az. Neden? Çünkü kullandığımız sitrat solüsyonu trisodyum sitrat içeriğinden dolayı bir miktar sodyum taşımakta. Trisodyum sitrattan gelecek sodyumu da hesaba katıldığı için üretici firma SISA solüsyonlarında sodyumu bir miktar daha düşük tutmuş. Potasyuma baktığımız zaman potasyum solüsyonlarda farklı oranlarda olabiliyor. Özellikle multipikte hiç potasyumsuz olabildiği gibi 4 potasyuma kadar artmış bir potasyum içeriği olabilir. SISA'da ise 2 ila 4 potasyumlu diyalizat solüsyonlarımız olabilir. Bu neden önemli? Eğer hastadaki böbrek fonksiyon bozukluğu ciddi üremiyle beraber hiperkalemiyi beraberinde getiriyor ve bu da hastada ileti bozukluğuna sebep oluyorsa hastada başlangıç esnasında potasyumsuz bir solüsyonla diyalize başlamak ve yakın potasyum takibi yaparak potasyum güvenli aralığa düştüğü zaman ya da düşme trendine başladığı zaman potasyumlu solüsyonlara geçmek önemli. Eğer etkin bir diyaliz yapıyorsak ki CRRT böyle bir diyaliz modalitesi, 72 saatin sonunda ciddi hipopotasemiyle karşılaşabiliriz. Dolayısıyla CRRT yaparken günde birkaç defa potasyum kontrolü bakarak potasyumun düşmesine izin vermememiz lazım.
Klinik olarak bir örnek vereceksek hasta diyelim ki tümör lizis sendromunda potasyum çok yüksek, 7 civarlarına başladık. CRRT çevirdik çevirdik, potasyum düşmeye başladı. Tümör lizisinin tedavisini yani altta yatan hematolojik ya da onkolojik tedavisini alırken o potasyum seviyeleri düşecektir. Etkin diyalizle beraber 48-72 saate ulaştığımız zaman hipokalemi riski doğacaktır. İşte potasyum düzeyleri güvenli aralığa düştükten sonra azalma trendine göre solüsyonlarımıza 2, 3 ya da 4 potasyumlu şekilde devam edebiliriz. Zaten kiloya 25-30 arasında bir hesap üzerinden solüsyonları kullandığımız zaman her bir solüsyon maksimum 2 ila 3 saatte bitecek zaten. Başlangıçta 0 ya da düşük potasyumla başlayıp hastanın potasyum seyrine ve kaybına göre bu solüsyonları torba değişimlerinde potasyumdan daha yüksek olanlarla değiştirebiliriz. Kalsiyuma geldiğimiz zaman SISA ile standart CRRT arasındaki en büyük fark bu kalsiyum iyonunda karşımıza çıkıyor. Neden? SISA'nın teknik olarak temel prensibi cihazda filtre içerisinde kalsiyumu bağlayarak antikoagülasyon sağladığı için diyaliz solüsyonlarında bakın kalsiyum yok. Çünkü her üretici firma tıpkı Fresenius gibi hesabını diyalizat solüsyonunda olmayan kalsiyum üzerinden yapıyor. Eğer biz kalsiyumla bir solüsyonla yanlışlıkla SISA yapmaya çalışırsak hesap bozulacağı için bu daha önce de sizlere anlattığımız post filtre iyonize kalsiyumu hedef değerlerine ulaşmada zorluk yaşarız. O yüzden SISA yani sitratlı antikoagülasyon yapıyorsak diyalizat solüsyonumuzun içinde kalsiyum olmadığını bilmemiz lazım. Eğer sitratlı antikoagülasyona hemofiltrasyonu ekliyorsak ve post filtre yapacaksak o zaman standart multipikleri kullanabiliriz. Neden? İçerisindeki kalsiyum zaten filtreden sonra ilave olacağı için sitrat dengemizi bozmayacaktır. Magnezyuma baktığımız zaman da yine magnezyumda da sitratlı ve sitratsız solüsyonlar arasında fark var. Neden? Çünkü magnezyum da sitrata bağlanarak diyalizat sıvısına geçebiliyor. O yüzden SISA'ya ait özel diyalizat solüsyonlarımızda magnezyum içeriği multipiklere göre bir miktar daha fazla. Bikarbonata baktığımızda büyük fark yine bikarbonatta tıpkı kalsiyum gibi. Buradaki fark nereden kaynaklanıyor? Multipiklerde 35 milimol litre gibi, SISA'larda 20. Kullandığımız sitrat, daha önceki sitratlı antikoagülasyon temel prensiplerini anlattığımız videoda olduğu gibi vücutta endojen olarak bulunan bir molekül ve ağırlıklı olarak karaciğerde ATP artı bikarbonata dönüşüyor. Yani sitratın getirdiği bir bikarbonat kazanımı var. O yüzden sitrattan her şey yolunda karaciğeri çalışan bir bireyde kazancımız olan bikarbonatı multipik solüsyonlarından düşmemiz gerekiyor. O yüzden SISA'lar üretilirken multipiklere göre belirgin bikarbonat düzeyi düşük.
Laktata geldiğimizde ise Fresenius şirketinin en büyük avantajlarından bir tanesi ürün portföylerinde solüsyonlarda laktat yok. Bu ne anlama geliyor? Ne gibi bir avantajı var daha doğrusu? En çok karşılaştığımız şey septik şok, organ perfüzyon bozukluğu, doku iskemisi. Dolayısıyla böyle durumlarda bir laktat artışı oluyor ve bu da metabolik asidoza sebep oluyor. İkinci olarak sitratlı antikoagülasyon yaptığımızda sitrat akümüle olup toksikasyona sebep olduğunda gene laktata dönüşüyor ve metabolik asidoza sebep oluyor. İşte böyle bir durum varlığında acaba solüsyonumdan gelen laktat mı durumu kötüleştiriyor yoksa hastanın kliniği kötüleşiyor da laktik asidoz artıyor? Bu sorunun cevabını vermek çok kolay oluyor. Çünkü ne multibig ne de sisalarda herhangi bir laktat içeriği yok. Fosfata geldiğimizde ise fosfatta da hem fosfatsız hem de fosforlu iki tip ürünümüz var. Fosfor tıpkı diğer iyonlarda olduğu gibi vücutta belli bir seviyede bulunması gerekiyor. Ama özellikle solunum kas gücü için ve biz yoğun bakımcılar en çok mekanik ventilatöre bağlı solunum yetmezliğinde hasta takip ettiğimizi düşünürsek fosfor düzeylerini korumak çok önemli. Etkin bir CRRT yapıyorsak, özellikle vurguluyorum, hele ki sitratlı yapıyorsak çok ciddi bir hemodiyaliz ve solid klerensi demek oluyor. Fosfor bir miktar bir süre sonra düşecektir. İşte bu gene potasyum gibi fosforu da yakın takip edip fosfor düşme eğilimine geçtiği zaman fosforlu solüsyonlara geçerek hastadaki fosfor kaybını önlemek ve solunum kas güçsüzlüğüne sebep olmamak önemli. Size bahsettiğim bu solüsyonları dediğim gibi farklı miktarlarda hastanede temin ederek hastanın ihtiyacına göre, o hastadaki metabolik profile göre 2-3 saatlik aralarda yaptığımız torba değişimlerinde farklı solüsyonlara geçerek etkin bir şekilde elektrol imbalansı olmadan CRRT çevirebiliriz.